Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte önemli bir konuyu işleyeceğiz. Bugün sizlerle beraber Kur'an okuyacağız. Ama ne Kur'an'ı tabii ki bu Kur'an ilk baştaki ana sınıfı için dinlesin. Çünkü bu ana sınıfı için çok özel bir dua olacak. Biraz kısa ama benim için daha kolay bir. Ben bunu hemen ezberledim. Ondan sonra üstünden yeni duaya geçtim. Hemen duamıza başlayalım. Zaman siz de benimle ben sustuğum zaman tekrar edebilirsiniz. Ben de içimden okuyacağım. Hadi o zaman başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnna atayna kel kevser fesalli li rabbike venhar İnne şanieke huvel ebter. Sizin en in diye uzatmanıza o kadar benim gibi değil. Şimdi içimden okuyorum. Siz tekrar ediyorsunuz beni. Hadi başlayalım. Evet, süremiz bitti. Şimdi en baştaki duaya geçelim. O da kul. Hadi bakalım. Bakalım bu duayı kim yenecek? Hepsini birden yaparsak bile çok önemli bir konuya geçeceğiz. Sonra da önemli ve biraz uzun bir konuya geçeceğiz. Bunu anlayabilir misiniz? Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad. Ve lem yekun lehu küfüven ahad. Evet. Şimdi içimden okuyorum. Yine siz tekrar edebilirsiniz.
Evet, tekrar ettim. Biraz da tekrar edemedim. Ama yine de olsun. Şimdi hemen diğerine geçelim. Bu son olayı. Sonra da videomuza like atmayı, ay, ay, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hemen diğerki videolarımızda gelecek ama bundan sonraki videoyu hemen de düşüneceğim. Çünkü ne video çekeceğimi bile bilemiyorum. Ama düşündüm. Şimdi diğer duamıza geçelim. Bu son duadı değil mi? Evet. Hemen okuyalım. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme bihamdik ve tebarekesmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrük. İşte bu son duamız. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.